Ya Tarık, evdeki bütün eşyaları neden sattın?
Devir tasarruf devri aşkım. Para biriktirmemiz lazım.
Ya Tarık saçmalama, bir oturacak yerimiz bile kalmamış ya. Tuvaleti bile satmışsın.
Ya aşkım dişimizi sıkmamız lazım. Bak bir sürü paramız oldu. Pee, bayağı zengin olduk. Her şeyi sattık çünkü. Daha fazla para biriktirmeliyiz.
Ya bari tuvaleti satmasaydın ya. Buraya mı tuvaletimizi yapacağız salonun ortasına?
Ya aşkım ne olacak işte. O da tuvalet, bu da tuvalet. Pee.
Ya ben terk ediyorum seni Tarık. Gidiyorum buralardan. Bir daha beni bulamayacaksın.
Ya ne oluyor aşkım? Neden trip atıyorsun? Ne yaptım sana ben?
Ben senin bu cimriliklerini çekemem, tamam mı? Her şeyi sattın ya. Evde eşya kalmadı. Ben böyle yaşayamam pisliğin içerisinde. Ne kadar pisliksin ya. Bir daha bana ulaşma.
Hayır olamaz. Gitme, ben sensiz ne yaparım?
Pisliğin içinde oturursun işte. Babamın evine geri dönüyorum.
Hayır olamaz. Ayşe gitti. <laughs> Ne yapacağım ben tek başıma? <laughs> Bakalım ne kadar param varmış. Oo, 100.000 dolarım birikmiş he. Zengin oldum arkadaşlar. Yuppi. Eşyalarımı satarak bayağı bir para biriktirdim. Şundan satacağım. Buna da gerek yok. Hatta şu posta kutusundan satacağım. Tamam, bunlar da iyi para kazandırır. Püh. Eşyalarımı satıp zengin olacağım.
Merhaba, ben Oduncu Ferited. Şimdi bu elimdeki özel baltayla odunları kıracağım. Oo, baksanıza, bu elimdeki özel balta sayesinde ağaçlar çok değişik bir şekilde kırılıyor. Şunu da hemen kıralım. Tamamdır, 23 tane 24 tane odunumuz oldu.
Hayaller Paris, yaşantımız Somali, senin adını buldum Kokole Mokole. Burada bir daha odun kırdığını görürsem seni fena yaparım he.
Aa, ne yapıyorsun Gayrettepe Sado? Uzak dur benden.
Burası benim bölgem lan. Git başka yerde odun kır.
Tamam. Aa, tamam, başka yerde odun kıracağım. Olamaz arkadaşlar. Gayrettepe'li Sado resmen beni tehdit etti. Ben de başka yerde odun kıracağım o zaman. Pekala.
Herkes adam olacak. Herkes yerini yurdunu bilecek.
Bak bir de kendi kendine konuşuyor. <laughs> Öyleyse ben de şurada odun kırarım. Burası kimsenin bölgesi değil.
Şunu da kıralım.
Tarık sen ne yapıyorsun orada? Oğlum neden kapını parçalıyorsun? Tarık ne yaptığını sorabilir miyim?
He, satacağım.
Ne? Bahçende hiçbir şey kalmamış.
Onları da sattım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sen niye her şeyi satıyorsun? Deli misin sen?
Devir tasarruf devri kardeşim. Aa, vurma.
Abi gözlerime inanamıyorum. Evindeki eşyaları da satmış ya. <laughs> Burası çok kötü kokuyor. Bu ne?
Kanka tuvaleti de sattım.
Tarık niye böyle mağara adamları gibi yaşamaya başladın? Bu evin hali ne?
Bütün eşyalarımı sattım ve minimal yaşam tarzına döndüm. Sıfır elektrik, sıfır su, sıfır doğalgaz kullanıyorum. Bir sürü para
Oldu. Artık fatura ödememe gerek kalmadı. Iy, her tarafta baksanıza pislik var. İğrençsin Tarık. Sen beni kötülemeye mi geldin? Kovuyorum seni. Hayır Tarık, sadece arkadaşın olarak iyiliğini istiyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Kovuyorum seni. Git buradan. Tarık çok cimrisin. Bu cimrilik hiç hayra alamet değil. Kendine zarar veriyorsun. Bak Ayşe ile de kavga etmişsin büyük ihtimalle. Ayşe benim vizyonumu anlayamadı. Ne vizyonundan bahsediyorsun Tarık? Taş devrindeki mağara adamları gibi yaşıyorsun resmen ya. <laughs> Bir tuvaletin bile yok. Su parası ödememek için tuvaleti satmış ya. Aman neyse, beni ilgilendirmiyor. Postalarımıza bakalım. Yeni bir posta gelmemiş. Gerçekten çok yoruldum. Bugün bayağı bir odun kırdım. Birazcık evime gidip dinleneceğim.
Bu güzel haberi acaba ilk kime versem?
<laughs>
Abbas'a vereceğim. <laughs> Abbas aç bakalım kapıyı güzel evladım. Aç aç, başkanın geldi.
Evet Abbas Bey, oturalım ve derin bir nefes alalım.
Tamamdır öğretmenim, oturdum.
Şimdi benim gibi eğilin. Böyle eğileceksiniz.
Benim bel fıtığım var. Böyle eğilsem olur mu? Böyle daha rahatım.
Siz nasıl rahat ederseniz.
Bir saniye, kapı çalıyor. Ne güzel yoga yapıyordum. Ne kapı çalıyorsunuz be? Bir rahatlık, bir huzur vermediniz kardeşim. Sen kimsin?
Benim başkan, aç kapıyı dedim sana.
Açıyorum başkanım, kusura bakmayın, pardon.
Abbas Bey, devam edecek miyiz?
Ufak bir ara verelim. Başkan gelmiş, şu anlık devam edemem.
Evet Abbas'cığım, arsa vergini ödedin mi?
Arsa vergisi mi? Öyle bir vergi mi vardı?
Eskiden yoktu ama artık var. Al bakalım, bunu ödemen gerekiyor.
Yeni vergi, arsa vergisi borçlu Abbas. Arsa payı 52 metrekare. Vergi miktarı 64 zümrüt mü?
Aynen öyle Abbas'cığım. Bundan sonra evi olan herkes bana her ay arsa vergisi ödeyecek.
Tamam başkanım.
Hadi öde şimdi vergini, hadi.
Tamam başkanım, bekleyin. Zümrütlerimi bulmam lazım. Zümrütlerimi burada saklıyordum. Şöyle alalım şuradan birkaç tane. İşte burada. Of ya, bütün birikimimi vermek zorundayım. Nereden çıktı bu vergi? Normalde yoktu.
Hadi Abbas öde artık. Başka evlere de gideceğim. Daha bugün çok vergi toplamam gerekiyor. <laughs> Aferin sana.
Başkanım yeter mi?
Evet yeter. 30 gün sonra buraya geleceğim. Hadi bakalım, görüşürüz.
Of ya, bütün param gitti.
Abbas Bey, yogaya devam edecek miyiz?
Hayır, hayır, hayır. İçimde huzur kalmadı. Bütün param gitti.
Pekala o zaman yarın görüşürüz.
Görüşmeyelim çünkü çok sinirliyim. Neden hep bunlar benim başıma geliyor? Ne güzel yeni flütüm için para biriktiriyordum. Of ya, bu televizyonda da hiç güzel programlar yok. Keşke bari televizyonumu satmasaydım.
Saydım önceki daha iyiydi. Alo, kim çalıyor kapıyı, kim o?
Benim benim, başkan geldi, kapıyı aç.
Hı? Başkanım efendim.
Vergi günü geldi. Al bakalım, arsa vergisi var.
Ha, arsa vergisi mi? Bir saniye, böyle bir vergi yoktu daha önce.
Ama artık var. <laughs> Ve bunu her ay ödemek zorundasın.
Ha, 32 zümrüt mü? Bu çok pahalı ama benim bu kadar param yok.
Vardır vardır, yalan söyleme.
100.000 dolarım var arkadaşlar ama harcamak istemiyorum. O yüzden reddedeceğim. Ben bu vergiyi ödemiyorum başkanım.
Ödemiyorsun demek ki he? Ben de o zaman evini parçalıyorum. Eğer vergi yoksa evde yok. Arsanın üzerinde hiçbir şey olamaz.
Hayır, olamaz.
Ne zaman arsa vergini ödersin o zaman evini arsanın üzerine inşa edebilirsin. Onun dışında evin hiçbir zaman olmayacak.
Başkanım durun. Bari dur dur. Odun oturaklarımı alayım. Odun oturaklar. Ben bunları zar zor yapmıştım. Odun oturaklarımı alayım bari.
Alabildiğini al. Çünkü buradaki her şeyi yıkacağım. Vergini ödemediğin için. <laughs>
Aa, dur sandığımı da alayım bari.
Hop, sandığı da yıktım. Sandıklar da benim.
Aa, sandıklarımı niye aldınız? Ayıp ya. <laughs>
Git dedim sana. Bu arsa artık senin değil. Çünkü vergisini ödemedin.
Ama bu haksızlık. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Evsiz kaldım. Ben şimdi nerede uyuyacağım? Nerede kalacağım? Aklıma bir fikir geldi. Aslında Ferit'in üst katına taşınabilirim. Baksanıza. Tam da benim için bir alan var. Hemen şöyle merdiveni koyalım. Hem arsa vergisi ödememe de gerek kalmayacak. Çünkü Ferited arsa vergisini ödeyecek. Ben de onun üst katında yaşayacağım. İşte bu.
Hemen şöyle dişlerimi fırçalayacağım arkadaşlar. Uyumadan önce dişlerimi fırçalamam gerekiyor. Tamamdır, şöyle suyu açalım. Oldu, çok güzel oldu dişlerimiz. Şimdi artık uyumaya gidebilirim. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. O kadar yoruldum ki gündüz vakti uyuyacağım yani, siz düşünün. Hemen kıyafetlerimi dolaba yerleştireceğim. Oh be, üzerimden ağırlık kalktı. Artık bir güzel uyuyabilirim. <laughs>
Aşkım kapı çalıyor, bir bakar mısın?
Sen bak, ben yatıyorum.
Ya benim de ellerim yağlı, yemek yapıyorum.
Of tamam, ben bakarım ya.
Vallahi kusura bakma aşkım, örümcek çocuk da uyuyor yani. Benim ellerim de müsait değil. Sen açarsan iyi olur.
Pekala tamam, kapıyı ben açarım, merak etme.
Merhaba Ferited, vergini ödemeye hazır mısın bakalım?
Ne? Ben vergilerimi ödedim zaten başkanım, daha ne vergisi çıktı?
Arsa vergisi. Bundan sonra her ay bana arsa vergisi ödeyeceksiniz.
Ne? Arsa vergisi mi? Yeni vergi. Borçlu Ferited, arsa payı 40 metrekare. Vergi miktarı 45 zümrüt. Ya başkanım, sırf evimiz var diye size vergi mi ödeyeceğiz şimdi?
Evet ödeyeceksiniz. Eğer ödemezsen evini yıkarım. Aynı Tarık'ın evini yıktığım gibi. <laughs>
Ne? Tarık'ın evini mi yıktınız? Olamaz.
Senin de evini yıkmamı istemiyorsan çabuk vergini öde. Hem de düzenli olarak. <laughs>
Kesin Tarık cimrilikten ödememiştir. Ya Tarık, o kadar param var, bari vergisini ödeseydin de evin kalsaydı ya.
Ödüyor musun, ödemiyor musun?
Aa, tamam başkanım, ödeyeceğim. Tamam sakin olun ya. Vurmayın ya. Şiddet var ya. Allah Allah. Hemen odamıza çıkalım arkadaşlar. Şimdi benim zümrütlerim neredeydi? Bilgisayarın içine saklıyordum tabii ki de arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Neden bilgisayarın içine saklıyorsun diye soracak olursanız, kasaya saklayınca hırsızların dikkatini daha da çok çekiyor. Bilgisayar da fark etmiyorlar. Tamamdır, zümrütlerimi aldım. Siz de her zaman değerli eşyalarınızı kimsenin fark etmeyeceği ve tahmin etmeyeceği yerlere saklayın. Ve bu sayede değerli eşyalarınızı korursunuz Minecraft'ta.
Feriteciğim ödüyor musun? Yıkıma başlayayım mı? <laughs> Aferin sana. Örnek vatandaş.
Başkanım, ben şimdi bunu her ay size ödemek mi zorundayım?
Aynen öyle, ödemek zorundasın. Hadi bay bay.
<laughs> Arkadaşlar birikimim gitti ya. Ben o zümrüt için bir ay boyunca odun kırıyorum ya. Başıma gelenleri görüyor musunuz arkadaşlar? Of! Neden böyle bir vergi çıktı bir anda ya? Zaten her yıl nefes alma vergisi ödüyorduk. Bu kötü başkan da vergi uydurma konusunda bir numara. Kafası sadece ona çalışıyor. Neyse uyuyacağım, biraz dinleneceğim. Hı? O sesler de ne? Kim var üst katta be? Allah Allah. Birileri yürüyor üst katta arkadaşlar. Sesleri geliyor. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Ben rüya mı görüyorum acaba? Hayal mi görmeye başladım yoksa? Evet, çok güzel oldu. Harika oldu bence. Baksanıza, yeni evim daha ekonomik, daha tasarruflu. Vergi vermeme gerek kalmadı. Şuraya tuvalet yapacağım. Tamamdır. Bu iş oldu arkadaşlar. Fena birikim yapacağım. Devir tasarruf devri. Tarık'ın sesleri geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor bu çocuk? Ha? Bu ne ya? Ne oluyor arkadaşlar? Tarık, ne yapıyorsun sen orada? Kanka tuvaletimi yapacağım. Lan evimizin üstünde ne arıyorsun? Tarık yapma deli deli şeyler. Ayrıca sen niye benim üst katımda yaşamaya çalışıyorsun? Git oğlum oradan. Git orada ev yapma sakın kendine. Yaptım kardeşim. Aşkım ne oluyor? Babacığım. Bir şey yok, bir şey yok. Tuvalet taştı. Halledeceğim, merak etmeyin siz. Gel buraya Tarık. Oh be, tamamdır, çalışıyor. Güzel tuvaletmiş, baksanıza. Önceki evimden daha güzel. Kanalizasyon sistemi.
De var ayrıca. Koku yapmaz artık. Püh. Tarık bak beni sinirlendirme. Buraya gel Tarık. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Bu yaptığın şey komik mi zannediyorsun? Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı Tarık. Ne var? Evimi rahatsız etme. Ne, burası senin evin mi şapşal? Burası benim evim. Benim evimin üst katına ev inşa etmişsin kaçak bir şekilde. Bak kapını kırıp içeri gireceğim. Tamam, kapını kırıyorum o zaman. Bir saniye, polis arıyorum şimdi. Ne yapıyorsun hırsız? Evimde hırsız var. Ne hırsızı kardeşim ya? Burası benim evim. Burası benim arsam. Benim evimin üst katına kaçak bir şekilde izin almadan ev yapmışsın. Kırıyorum bunu. Hayır, kıramazsın. Bu ev bana ait. Hayır, sana ait. Aa, ne yapıyorsun Tarık? Bak bana bir daha vurma. Seni tehdit ediyorum. Bu elimdeki nükleer bombayı gördün mü? Hayır yapma. Aa, yandım. Evini patlatırım eğer burada yaşamama izin vermezsen. Cimri Tarık seni. Hı, ne kadar cimrisin sen. Hayatının sonuna kadar böyle mi yaşayacaksın? Evet böyle yaşayacağım. Devir tasarruf devri. Püh. Tasarruf ede ede mağara adamı gibi yaşamaya başladın. Bir de utanmadan arsa vergisinden kaçmak için benim evimin üstüne kaçak kat çıktın. Ya öyle bir şey yapmadım. Püh. Bu yaptığın yanına kalmayacak. Bir de beni tehdit ediyor, gördünüz mü? Aşkım. Baba. Ne oldu ya? Baba her yer battı. Nasıl battı? Iy, bu ne? Ay Tarık ne yapıyorsun sen? Demek ki o suyu ondan dolayı koydun. Ne Allah seni ne yapmasın. <coughs> Ev batmış arkadaşlar. Bu ne Tarık ya? İğrençsin gerçekten de ya. Ne kadar pisliksin ya. Of Tarık, yaptığın şeye bakar mısın? Ayıp kardeşim, ayıp ya. Arkadaşına bu yapılır mı hiç ya? Evimin üstüne kaçak kat çıktın. Ne kadar cimrisin, bir tuvalet bile satın almıyorsun kendine ya. Iy, of Tarık ya. Hemen tuvaletini kapatacağım arkadaşlar. Şöyle blok koyalım. Hop tamamdır. Huh. Şimdi bunları temizleyeceğiz bir de. Iy. Uyuyamıyorum. Bu sesler de ne? Yeter artık Tarık, yeter. Beni deli edeceksin ya. Psikopat olacağım senin yüzünden ya. Ne kadar cimri adamsın sen. Bir de gittin üst katıma kaçak kat çıktın. Utanmadan bir de bangır bangır gecenin bir yarısı müzik açıyorsun. Göstereceğim ben şimdi sana. Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Hadi bakalım eller havaya.
İşte bu. Bak nasıl dans ediyorum abi. İşte bu. Çok eğlenceli. Vay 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 vay.
Ana nasıl dans ediyorum la? Baksana la. <laughs>
Yeni insanlar da gelmiş. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, ben giriş yapmak istiyorum da.
Buyurun, evet giriş yapabilirsiniz ücreti mukabilinde. Tarık dalga mı geçiyorsun benimle? Kapat şu müziği. Gidin siz de buradan. Sıraya girmişler bir de. Ne yapıyorsun müşterilerimi? Müşterilerimi niye kırdın?
Bak patlatırım burayı. Adam ol Tarık, adam ol. Gecenin bir yarısı müzik mi açılır he? Bir de ne yazmışsın? Tarık Night Club yazmışsın. Gecenin yarısı benim evimin üstünde müzik şöleni yapamazsın. Siz de gidin buradan. Bu DJ şeyiniz parçalıyorum.
Of ya, müzik kapandı.
Müzik gitti ama siz de gideceksiniz. Yapma, müşterilerime ne yapıyorsun? Delirttiniz beni ya. Bir gram uyku uyuyamadım sizin yüzünüzden.
Aa, yapma.
İşte böyle atarım sizi aşağıya. Evini nükleer bomba sayesinde havaya uçuracağım. Yapma Tarık, bunu yapma. Sakın bunu yapma. Yapma dedim sana. Sadece uyumak istiyorum. Huzur istiyorum. Onun dışında burada kalabilirsin, merak etme. Al sana. Sen al bakalım. Sen al bakalım. Al bakalım. Al sana. Huzur istiyorum sadece. Uyuyamadım senin yüzünden. Huzur muzur yok. Burası benim evim. Hayır, benim evim. Tarık'a bakın. Evinin etrafını obsidyenle ve katman kayasıyla kapladı. Evine girmemem için bunları yaptı. Bunu kabul et. Burası benim evim kardeşim. Burası bana ait. Bunu kabul edeceksin. Püh. Tarık çok iğrençsin ve çok sinir bozucusun. Bunun hesabını ağır bir şekilde ödeyeceksin. Bana hiçbir şey yapamazsın. Ben o zaman ne yapacağımı iyi biliyorum, bekle. Madem evini böyle kapattın, ben de merdivenleri kıracağım. Bu merdivenleri kıracağım ki senin dünyayla bağlantın kesilsin. Hep orada kalacaksın. Hep üst katta yaşayacaksın. Sorun yok, ben gerekli erzaklarımı aldım zaten. Bak televizyonum var, bir tane daha televizyonum var. Bir tane daha var. Oo, 3 tane. Hatta 4 tane. 4, 4. İşte bu kadar. Ben burada 10 yıl yaşarım. Bak burada duşum da var. Pı. Şöyle suyu dolduralım. Birazcık duş alalım oğlum. Benim kafam rahat. 4 tane televizyon, bir tane duş. Artık emekli oldum. Pı.
Ferited, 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 Ferited. Ne yapıyorsun sen ya? Fabrika mı işletiyorsun benden gizli bir şekilde? Neden bu kadar fazla elektrik ve su faturası geldi senin evine? Bir soralım bakalım.
Kim o? Yine kim geldi? Örümcek kız. Ha, örümcek kız değilmiş başkanım.
Fabrikayı nereye sakladın?
Ne fabrikası başkanım? Ne fabrikasından bahsediyorsunuz?
O zaman bu elektrik ve su tüketimi nedir?
Ne? Elektrik borcu 200 zümrüt. Su borcu 100 zümrüt mü? Bir saniye. Benim bu kadar elektrik harcayan bir şeyim yok. Nereden geliyor bu borç?
Bak bak bak, bir de deli taklidi yapmaya başladı. Oğlum beni kandırmaya çalışma.
Hayır başkanım, kandırmıyorum gerçekten. Ben bu kadar elektrik ve su harcamadım.
He, beni kandırmaya çalıştığın için şimdi elektrik ve suyunu kesiyorum. Karanlık içinde kalacaksın. Hadi bakalım. İyi günler Feriteciğim.
Başkanım gerçekten fabrika işletmiyorum. Bu faturada bir hata var. Kaçak olmalı herhalde bizim evde. <laughs> Olamaz, elektrikler gitti, televizyonu açamıyorum. Sular gitti, suyu açamıyorum. Ne oluyor abi? Bana nasıl bu kadar elektrik su faturası geldi? Başkan evde fabrika işlettiğimi düşünüyor ve bundan dolayı elektrik... Size yeni çöp kutumu göstermek istiyorum.
Ferited nasıl olsa merdiven bağlantımı kesti. Bu yüzden çöpleri çöpe atamıyorum. O yüzden çöpleri işte buraya atacağım. Ferited'in odasına. Püh! Şöyle fırlatalım. Oo, çöpler birikti.
Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını zannediyorsun? <laughs> Olamaz. Yapma. Fırlatma şu çöpleri. Yapma dedim Tarık sana.
Yapacağım, senin odan bir çöp.
Ya birader sen bana bunları bilerek mi yapıyorsun? Beni böyle sinirlendirmeye mi çalışıyorsun? Tarık gerçekten şurama kadar geldi yani.
Oh be, faturalar da Ferited'den, arsa vergisi de ondan. Bütün para bana kalıyor. Oo, ne kadar rahatım. Püh.
Yeter artık, yasal haklarımı kullanacağım arkadaşlar. Bunun için Ahmet abinin yanına gidiyorum. Ahmet abi şuna bir ceza kes, gözünü seveyim ya. İşgal ediyor resmen benim üst katımı. Bunu yapması hem illegal hem de yasal değil. Ahmet abi, Ahmet abi ne olursun bana yardım et. Hı? Ahmet abi bu donatlar ne? Ne yapıyorsun Ahmet abi sen?
Hem nem nem nem. Ne oldu Ferited? Biraz donat yemişim yani. Ne olmuş?
Ahmet abi neden bu kadar fazla donat yiyorsun?
Hem nem nem nem. Canım çekti. Sana ne, ben polisim ayrıca. Polisler donat yer biliyorsun ki. <laughs>
Ahmet abi sen Amerikan polisi misin ya? Ne olmuş böyle göbüşün kocaman olmuş senin ya.
Evet, biraz fazla abartmışım herhalde. Neyse sorun değil. Kilo veririm canım. <laughs>
Ahmet abi ben sana şimdi derdimi açıklamaya geldim. Onu bunu bırak da bu Tarık benim evimin üstüne böyle yasak kat çıktı ve benim evimin üstünde egemenlik inşa etmeye çalışıyor. Benim evim burası diyor ve benim elektrik suyumu kullanıyor.
Allah Allah, yasak mı normalde? Anam dur, çıkamıyorum kapıdan. Lan kapıdan çıkamıyorum. Bana yardım etsene Ferited.
Ahmet abi nasıl çıkamıyorsun? Gel gel yardım edeyim ya. Ahmet abi sen niye bu kadar kilo aldın ya?
Ben şimdi o Tarık'ı tutuklayacağım. Görecek o gününü. Nasıl senin evini işgal edebilir? Bu çok büyük bir suç.
Evet Ahmet abi. Adamsın Ahmet abi. Git ona gününü göster bir Ahmet abi.
Nem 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 nem, biraz donat yiyeceğim, bekle. Nem nem nem. Kapıyı yerine koysana. Ha, sağ olasın kardeşim.
Ahmet abi tamam yeme artık lütfen, benim de karnım acıktı. Ne iştahım varmış ya. 1, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Kaç tane yiyeceksin ya?
Aa, uçmaya başladım. Balon gibi şiştim ve balon gibi uçuyorum. Yardım edin.
Hı, Ahmet abi nerede? Neredesin? Aa, Ahmet abi nereye gidiyorsun?
Aa, uçmaya başladım Ferited. Bana yardım et.
Ahmet abi nasıl yardım edeyim? Donatları yiyorsun tabii uçarsın. Balon oldun ya.
Aa, ağırlığı azaltmak için donatları atıyorum. Yetmiyor. Uçmaya devam ediyorum.
Ahmet abi geçmiş olsun. Seni de kaybettik. Herhalde uzaya kadar uçacaksın. İnşallah çok fazla uçmazsın da seni bir şekilde buluruz Ahmet abi ya. Eyvah.
Yardım edin. Uzaya geldim. Hayır. Kara deliğe doğru uçuyorum. Kara deliğe gireceğim. Biri bana yardım etsin. Hayır olamaz. Keşke o donatları yemeseydim. Çok abarttım. Balon gibi şiştim ve dünyanın yörüngesine doğru uçmaya başladım. Hayır.
Ahmet abi uçtu ve atmosferden çıkarak yörüngeden ayrıldı. Bakın orada gördünüz mü Ahmet abi? Ya Ahmet abi ne yapıyorsun sen ya? Of! Hani Tarık'ı tutuklayacaktın ya. Tarık'ı tutuklasa çok iyi olurdu. Neyse o zaman ben de kendi adaletimi sağ... Hı? Ne oluyor lan? Hı? Eşyalarım nerede? Televizyonum? Papa ne oldu?
Bırak, Tarık çaldı vallahi.
Tarık mı çaldı? Ne? Bir saniye. Aa, tuvaletim. Tuvaletimdeki şeyler nerede? Aa, Tarık! Eşyalarıma da göz dikmiş. Aa, odamdaki her şeyi çalmış. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Hırsız mısın birader? Hem işgalcisin hem hırsızsın hem suçlusun hem güçlüsün be. Aa, ne kadar rahatım ya. Resmen var ya tatil köyünde hissediyorum kendimi. Şuna bak, bilgisayarım, televizyonum, bedava elektrik, bedava bilgisayar, bedava televizyon, bedava su. Her şey bedava. Sen şimdi göreceksin bak. Her şey bedavaymış. Ne kadar cimri bir adamsın sen. Eşyalarıma göz dikecek kadar cimrileşmişsin Tarık. Bu cimrinin hesabını vereceksin, aç şu kapıyı. Kardeşim çalma şu kapıyı, keyfimi bozdun ya. Ne güzel bilgisayar oynuyordum. O benim bilgisayarım. Eşyalarımı geri ver. Eşyalarımı geri ver dedim sana. Bak sen fazla olmaya başladın he. Patlatırım burayı. He, adam olacaksın. Bak bak bak, hem suçlu hem de güçlü. Benim evimin üst katını işgal etmesiyle yetinmiyor da hem cimriliğinin yanı sıra bir de evimi patlatmakla tehdit ediyor beni. Sen bekle Tarık, sen görürsün, bekle sen. Sadece bekle, tamam mı? Ne bekleyeceğim? Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy boy. Ben bir omega çat sigmayım. <laughs> Arkadaşlar her şeyimden oldum. Tarık benim hayatıma nüfuz etti. Mahvetti beni. Eşyalarımdan oldum, evimden oldum. Ne yapacağım ben? Hı? Ayşe?
Ay aşkım neredesin ya? Evimiz yıkılmış. Ne yaptılar sana? Ne oldu sana?
Ayşe, Tarık benim evimin üstünde.
Ne? Evinin üstünde mi?
Evet, benim evimin üstünde kaçak bir şekilde yaşıyor. Lütfen ona bir şey söyle. Belki sen onu ikna edebilirsin.
Ay gerçekten mi? Tamam dur, merak etme Ferited. Ben şimdi onunla konuşacağım ve onu tembih edeceğim.
Sağ ol Ayşe. Benim eşyalarımı bile çaldı. Sonra bana elektrik su faturası getirdi bir sürü. Evimi çöp olarak kullandı, tuvalet olarak kullandı. Sonra beni uykumdan etti. Her şeyi yaptı bana. Konuş onunla lütfen. Beni anlamıyor.
Tarık ayıp ediyorsun. Sen arkadaşlarına neden böyle davranıyorsun? Bak çocuğu ne hale getirmişsin. Kalk şu bilgisayarın başından kalk.
Kim o? Ah! Ayşe! Aşkım Ayşe!
Bak Tarık, Ferit'e böyle yapmaya devam edersen ve eski evine dönmezsen bir daha beni unut. Bak senden boşanırım, haberin olsun he. Bak boşanırım senden, bir daha beni bulamazsın.
Aa, aşkım özür dilerim, tamam. Tamam aşkım, lütfen boşanma, tamam, ben seni çok seviyorum, eskisi gibi olalım.
Tamam, ver o nükleer bombayı bana. Ver bakalım dedim sana.
Al aşkım, işte burada.
Aferin, bir daha arkadaşına böyle kötülük yapma. O sana böyle kötülükler yaptığı mı? O seni sevdi, dost olarak gördü. Ayıp değil mi bu yaptığın?
Çok haklısın aşkım, evet çok pişmanım.
Ver şimdi eşyalarını ona geri. Aç bakalım kapıyı. Eskisi gibi olacaksın. Cimriliği bırak. Mezara mı götüreceksin paraları? Sürekli birikim birikim tasarruf tasarruf. Artık insanlara kötülük yapmaya başladın.
Evet aşkım çok haklısın, ben çok kötü birisiyim.
Gördünüz mü, Ayşe Tarık'ın kanına girdi. İşte bu be. Sonunda onu ikna etti.
Bir daha cimrilik yapmak yok, tamam mı?
Tamam aşkım, çok özür dilerim.
Evimizi de şimdi inşa edeceğiz.
Vay be Tarık, düzeldin demek ki.
Kardeşim senden de çok özür dilerim. Çok pişmanım yaptıklarımdan. Çok cimrilik yaptım.
Evet Tarık, o kadar cimriydin ki benim eşyalarımı çaldın, evimi çöp olarak kullandın ve benim elektrik su faturamı fazla getirttin. O ne yapacağız?
Beraber öderiz, merak etme.
Peki Tarık.
Hadi gel aşkım, evimizi tekrardan inşa edelim.
Tamam aşkım.
Vay be, sonunda Tarık cimriliği bıraktı ve baksanıza eski evlerine kavuştular.
Evet artık cimri olmayacağım.
Bir daha cimrilik yaparsa ondan boşanacağım.
Evet Tarık, akıllandın mı şimdi? 2 saattir akıllanmadın. Şimdi Ayşe gelince mi akıllandın?
Evet kardeşim, Ayşe beni değiştirdi. Daha iyi bir insan oldum.
Aferin sana. Böyle ol her zaman. Ben de şimdi evimin bu halini düzeltmekle uğraşacağım. Bana boşu boşuna iş açtın Tarık ya. Ben bugün ne güzel dinlenecektim.
Başkanla acilen konuşmam lazım, konuşmam lazım. Kapısını çal. Hayır, bunun için zamanım yok. Başkanım.
Neden kapıyı çalmadan giriyorsun bilim adamı?
Aa, başkanım, önemli bir husus var. Köyümüze büyük bir meteor geliyor başkanım. Meteor geliyor.
Hı? Meteor mu geliyor? Dalga mı geçiyorsun sen?
Evet başkanım, acilen kaçmamız lazım.
Tamam, tamam ben kaçıyorum. Gidiyorum ben. Hadi Allah'a emanet. Aa!
Ben de geliyorum başkanım, beni de bırakmayın, ben de geliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ses de ne arkadaşlar? Ne oluyor köyümüzde? Bunlar nükleer alarmlar. Ne oluyor, nükleer bomba mı geliyor yoksa düşman köyden?
Herkes kaçsın, meteor geliyor.
Ne? Meteor mu geliyor? Saçmalamayın canım. Allah Allah. Bak şimdi sireni kapatacağım. Artık meteor gelmiyor. Korkulacak bir şey yok. <laughs> Ne olacak oğlum? Meteordan mı korkuyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. O ses nereden geldi? Aa, olamaz.
Aa, meteor senin eve düştü vallahi abi.
Ferited büyük geçmiş olsun. Çok şanslısın.
Evet kardeşim.
Hayır. Hayır, her şeyimden oldum.
Geçmiş olsun kardeşim.
Olamaz. Nedir benim bu başıma gelenler? Bugün herhalde çok şanslısım. <laughs> Arkadaşlar moralim bozuldu. Ben videoyu bitiriyorum ya. <laughs> Sağ solda iki tane video var. Tıklayın arkadaşlar. Beni mutlu etmek için video like atın, kanala abone olun. Bu nedir ya? Ne kadar şanssız bir adamım ben arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdi ben bu evi düzeltmekle uğraşacağım 10 saat boyunca. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve <laughs> bay bay. <laughs>